Herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. <clears throat> Pardon arkadaşlar. <coughs> Minecraft Gülü'nün yeni bir videosuna daha hoş geldiniz. Arkadaşlar ortadan bir şeyler alalım ve konuşmaya devam edeceğim. Çünkü konuşurken bir şey alamıyorum. Ya, bu ne ya? Bu ne ya? Benim rota neresi ya? <clears throat> Ölüyorum herhalde. Ölürsem size kim video çekecek demem. Hemen başlayalım. Şuradan bir kılıç çıkarsa güzel olacak. Bu ne ya? Ama Golden Apple çıktı, güzel. Hemen. Anam geç kaldık. İnşallah fall damage yemedik. Bir tanesi kendimize savunacak kılıç da lazım tabi. Hemen şunları da giyelim. İçeride de sandıklar var. Hemen şurayı da aldıktan sonra hemen başlayacağım. Uzatmadan. Şunları 3, 4, tamam. Evet, ateşli kılıç çıktı. Ateşli, çok ateşli. Çok ateşli. Pardon arkadaşlar. Başlıyorum arkadaşlar. İlk video şarkılı olmuştu. Bunda sesli çekeyim dedim. Ve sizlerin karşısındayım. Birden ses geldi, korktum, ne oluyor dedim. Baktım. Sessiz olup ve kimse yokmuş. Dediğim gibi ilk video şarkılı oldu. Bunda dedim sesli yapayım. Arkadaşlara da kendimi tanıtayım dedim. Arkadaşlar ben Emircan. YouTube kanalında yeniyim. Beni desteklemek istiyorsanız beğenip abone olup yorum atıp sosyal sitelerde paylaşırsanız hem beni desteklemiş olursunuz hem de ben size video çekmeye devam ederim. Zaten bahsedecek fazla bir şey yok. Oyuna odakta olmak istiyorum. Ay, diyemedim diye hala. <laughs> İyice köylüye döndük. Köylüye döndük. İyice köylüye döndük. Hemen şuradan. Burada bir şey yok. Zaten bahsedecek fazla bir konu yok. Üçüncü bölümde size intro nasıl yapılır onu bahsedeceğim. Biliyorsunuz benim videonun başında intro var. Görmüşsünüzdür. Güzel. Benim için güzel yani. Size fark etmez. Bir amatör çalışması ama amatör de olsa yaptık yani. Hemen şuradan gereksizleri atalım. Elma. Şunlar zaten bir şey yaramıyor. Ben de bilmiyorum. Enchantment table var. Ama ben nasıl basıldığını bilmiyorum. Biliyorum. Tamam da basılmıyor. Bir şey istiyor ya. Bir şey istiyor. Levelim de var. Bir şey istiyor. Böyle saçma bir şey. Bu arada MCSG serverında değilim. Evet. Çünkü biliyorsunuz ki MCSG serverında premium hesapla giriliyor. Ve premium hesap parayla alınıyor. Ve para sorun değil benim için. Tamam. Aldım diyelim.
25 liralık bir tane premium hesap. Size MCSG Minecraft'ına nasıl girmeyi bilmiyorum. Nasıl girmeyi bilmiyorum, evet. Şöyle oluyor arkadaşlar. Mesela MCSG'nin IP'sini biliyorum ben. Premium hesapla girildiğini de biliyorum. Ve premium hesap, teşekkür ettim kardeş, yemin ederim. Hadi görüşürüz. Teşekkür ananıyım. Adam Golden Apple atıyor. Evet, at at. At at. Vallahi yanına gelirim yani bak. Öyle bana öyle okumuz da yok ki şöyle atalım adama. Lan kaşınıyor mu? Atayım mı? Arkadaşlar yanına gideyim ya. Kimse yok ki evde. Aynen. Vallahi oraya sen nasıl çıktın la? Allah belanı versin. Ben arkacılık yapmasın da. Şuraya yap. Bir tane Ender Pearl. Şuradan şöyle oltalayacaksınız. Şöyle ve adam aşağı düşecek. Ve siz de gidip adamı şöyle keseceksiniz ve diamond pantolonu bize düşecek. Vereceksin o diamond pantolonu. Vereceksin. Vereceksin. Ve diamond pantolon bizim oluyor böylece. Kendimi çok riske atmak istemiyorum. Ben şundan potion'unu içeyim. Aldık diamond pantolonu. İyi, güzel, hoş. Biliyorsunuz ki adamlar buraya sömürmüş. At. Giy, at. Bu yakıyor. Bunu da at. Şunu koy. Şunu şuraya al da içelim ya. Ya ben niye bu kadar tövbe estağfurullah. Lan. Lan ne zaman başladı? Neyse, bu bölümde kısa sürecekmiş. Şunu da şuraya. Patlayıcı görünmezlik. Hop güm. Woo, beni kimse göremez. Tabi zırhlardan görünüyorum. Sonra da dalaşın abi. Şu an riskteyim ben. Kesinlikle biliyorum. Nah yakalarsın. Bende koşu var. Abi tahta kılıcına şey mi giriyoruz ya? Sen beni yakala kardeş. Sen şundan bir savaş, ben de arkacılık yaparım. Bir tane de şundan atalım. Yavşağa bak, yavşağa bak, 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 bak. Kaç, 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 kaç. <laughs> Şuna da bir tane vurmak istiyorum.
Adama attım, adama attım ve GG. Oh. Artı 2 Golden Apple. Oh be. Yani arkadaşlar niye bu kadar sevindim? Size yalan konuşmuyorum bakın. Şu videoyu en az 4. çekişim. Bir tane video size çıkarttım bakın daha şimdi. Oh be. Evet arkadaşlar 3. bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi oyunlar. Ve kanalıma abone olup beğenip yorum atmayı, sosyal sitelerde paylaşırsanız beni desteklersiniz. Çok, çok iyi olur. Kendinize iyi bakın. İyi günler.